yirmi üç Nisan sana ne ifade ediyor?
Bana çok büyük coşku ve sevinç ifade ediyor. Çünkü yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Bu bayramı Mustafa Kemal Atatürk biz çocuklara armağan etti. Ve bu yıl yüzüncü yılını kutluyoruz. Hepimize kutlu mutlu olsun.
Yusufcuğum, yirmi üç Nisan senin için ne ifade ediyor?
yirmi üç Nisan'da o gün meclis açıldı.
yirmi üç Nisan bana sevgi, huzur, mutluluk bunları ifade ediyor. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Furkan, yirmi üç Nisan deyince aklına ne geliyor?
Coşkuyla ve mutlulukla kutlamak geliyor. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Geldi bayram, oyunla neşeyle, minik eller kentlerle, sevgiyle, özlemle gülümsedi kırmızı yüzüncü yılımız kutlu olsun arkadaşlar.
Burak'cığım, yirmi üç Nisan senin için neyi ifade eder?
Türk halkının egemenliğini ve özgür iradesini ifade eder.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan deyince aklıma atamızın biz çocuklara verdiği bu güzel bayram, özgürlük, coşku ve sevinç geliyor.
yirmi üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün, Çocuklar Bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş. Dalganı koş övün.
Oğuzcuğum, yirmi üç Nisan neden Çocuk Bayramı'dır?
Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışı armağan, armağanı olarak Atatürk bugünü çocuklara bayram olarak armağan etti.
yirmi üç Nisan, bu bayram bize atamızdan armağan. Sevinin çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Şanlı bayramımızla donatalım dört bir yanı, coşku içinde kutlayalım bayramı.
Maideciğim, yirmi Nisan senin için ne ifade ediyor?
Barış, barıştan gelen özgürlük, özgürlük.